Oyunlar, korku, rol yapma, strateji, aksiyon ve daha fazlası. Bir sürü çeşit oyun türü ve bir sürü de oyun var. Bu oyunlardan kendimize göre çok iyi olan, bana göre en iyi oyun bu dediğiniz bir oyun olmuştur. Peki ama incelemelere göre tüm zamanların gelmiş geçmiş en iyi oyunu hangisi hiç merak ettiniz mi? İşte bu videoda biz de tam buna bakacağız. Eminim birinci oyunu duyunca çok şaşıracaksınız. Bu oyuna elbette ben karar vermedim. Videoda Metacritic puanlarını ele alacağız. O zaman kanala abone olup videoya beğeni attıysan oyunlara geçelim. Listedeki onuncu oyun PlayStation üç sürümü G T A beş. Evet, G T A beş. Ben G T A beşi daha üstlerde bekliyordum. Ama listede doksan yedi puanla onuncu sırada. Kullanıcılardan sekiz nokta üç puan almış. Neden doksan yedi puan aldığını tartışmaya gerek yok sanırım. Bu zamana kadar yapılmış en iyi oyunlardan birisi. dokuzuncu oyun yine G T A beş. Evet ama bu sefer iki bin on dört yılında çıkmış Xbox One versiyonu var. Önceki iki bin on üç yılında çıkmış versiyonuydu. Bunun kullanıcı skoru da yedi nokta dokuz. sekizinci oyunumuz tekrardan bir Rockstar oyunu. Ama merak etmeyin, bu sefer G T A beş değil. sekizinci oyun tam doksan yedi puanla Red Dead Redemption iki. Açık dünya, gerçekçi mekanikle hiçbir oyunda olmayan detaylar ve daha fazlası. Bence bu oyun daha üst sıralarda olmalıydı. Red Dead Redemption ikiden daha iyi olarak gösterilen yedinci oyun iki bin on yılında çıkmış olan Super Mario Galaxy iki. Evet evet, bildiğimiz Mario, zıplayan Mario. Ama uzayda geçiyor. Tam doksan yedi puan almış. Ayrıca bu oyun Nintendo Wii'ye çıkmış. Şu an ilk defa duydum Nintendo'nun böyle bir oyun konsolu olduğunu. Altıncı oyun az önce söylediğim Super Mario Galaxy iki oyununun iki bin yedi yılında yine Nintendo Wii için çıkmış olan ilk oyunu. Evet, altıncı oyun Super Mario Galaxy bir. doksan yedi puan almış ama bu önceki oyun gibi değil. üç boyutlu sayılabilir. Diğerinden daha iyi puan almasının sebebi de bu sanırım. Ama yine de insanlardaki bu Mario sevdasını hiç anlamıyorum. Çünkü kullanıcı skoru dokuz nokta bir. Red Dead Redemption ikiden daha iyi. Neyse, sorgulamayacağım. Ve geldik listenin yarısına. Beşinci oyun hepinizin yakından bildiği bir Rockstar oyunu. Bu arada şimdi fark ettim de listede ne kadar Rockstar oyunu var. Rockstar bu oyun işini yapıyor. Neyse, oyuna geçelim. Beşinci oyun tam doksan sekiz puan ile iki bin sekiz yılında çıkmış olan G T A dördün Xbox üç yüz altmış versiyonu. Kullanıcılardan da sekiz nokta sıfır puan almış. Yani G T A dördün niye bu kadar çok puan aldığını biliyorsunuzdur. Hikayesi, mekanikleri, gerçekçiliği falan bayağı iyi bir oyun. Dördüncü oyun ilk defa duyduğum bir oyun. Tam doksan sekiz puan ve sekiz nokta beş kullanıcı skoru ile Soul Calibur. Oyun bin dokuz yüz doksan dokuzda çıkmış bir dövüş oyunu. Dümdüz dövüş oyunu. Yani nasıl bu kadar yüksek puan almış anlamıyorum. Bu arada benim gibi düşünenler olacak ki adam yorumlarda sıfır puan vermiş ve bayağı kızmış yani. Son üç oyun kaldı. Listedeki üçüncü oyun tekrardan G T A dört. Ama bu sefer PlayStation üç versiyonu. Ayrıca iki bin sekiz yılında çıkmış en iyi PlayStation üç oyunuymuş G T A dört. Evet, birinci oyuna sadece bir oyun kaldı. Ve o oyun Tony Hawk's Pro Skater iki. doksan sekiz puan Metacritic ve yedi nokta beş kullanıcı skoru ile kendine ikinci sırada yer edinmiş. Ve oyunda kaykay yapıyorsunuz.
Ah, neden ikinci olduğunu asla anlayamayacağım. Ve işte beklenen an. Listedeki birinci oyun The Legend of Zelda Ocarina of Time. Evet, birinci oyun bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Nintendo altmış dört için çıkmış olan Zelda oyunu. Metacritic'ten doksan dokuz, kullanıcılardan ise dokuz nokta bir almış. Yani listedeki bazı oyunların olduğu sıraya bakarsak birinci sırada bir Zelda oyunun olmasına şaşırmadım. Çünkü yeni çıkan Zelda oyunları da bayağı bir beğeniliyor. Tüm zamanların en iyi oyunu Zelda deniliyor ama bu tabii ki kişiden kişiye göre değişebilir. Siz birinci oyunun bu olduğuna katılmıyor olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, abone olmayı unutmayın.